Herkese yeniden merhaba. Ben Elif. Bu videomda size dört beş yaş için elbise dikimini göstereceğim. Bu elimdeki elbiseyi kalıp olarak kullanacağım. Kumaşımı penye seçtim. Tok bir kumaş, çok hoşuma giden bir kumaştı bu. Yumuşak bir penye ama kendini bırakan salaş bir penye değil. Kumaş tanıtım videomda bu penyeden bahsetmiştim. Şimdi yapımına geçebiliriz. Öncelikle kumaşımı avantajlı bir şekilde nasıl kullanırım diye ölçtüm, baktım ve fazlalık bir payı vardı, ona göre bu şekilde ayarladım. Kumaşımı önceki sonra tekrar ikiye katlayarak dört kat bir kumaş elde ettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi kalıp olarak kullanacağım elbiseyi ikiye katladım ve düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Biraz bundan uzun ve geniş yapacağım. Dikiş payını da katarak ayarladıktan sonra sabunla çiziyorum. Şimdi bir santim dikiş payı katarak kestim. Bu şekilde elbisemi elde ettim. Şimdi elbisemin boyun kısmını yapacağım. Ben e, keskin bir yaka olsun istiyorum. Oval ya da V yaka istemiyorum. Kare yaka deniyor. Kare yaka yapacağım. Yani tulumlarda kullanılan yaka şeklinden istiyorum bu elbiseyi. Bu şekilde kestim. Şimdi elbisenin yüzü yüzüne bakacak şekilde getiriyorum. Gösterdiğim yerlerden dikiyorum. Diktim. Şimdi kumaşımın yüzünü çeviriyorum ve ön arkasını ayırt edebilmek için önünün bir parçasını şöyle dikişleri birbirine getirerek katladım. Bir buçuk santime yakın biraz daha aşağıdan kestim. Yani önü biraz daha açık oldu. Şimdi ön arka ayırt edilebilir oldu.
Şimdi yaka kısmına güzel bir pervaz yapalım. Öncelikle şöyle bir artan kumaşımdan ufak bir parçayı ikiye katladım. Şimdi yakamı da ikiye katlayıp üst üste koyuyorum ve şeklini çıkartarak ufak bir parça elde etmeye çalışacağım. Ben önceden bir parça kesmiştim. Aynı bu şekilde bir parça elde edeceğim. Ben arka kısmını kesmiştim. Bu da ön kısmı olsun. Ön kısmını biraz daha derin kestiğim için onunkinin kulpu daha uzun olacak. Şimdi iki tane bu şekilde elde ettim. Şimdi bunu kumaşımın yüzü yüzüne bakacak şekilde gördüğünüz gibi desenler yüzleri birbirine bakıyor. O şekilde yerleştirerek iğneliyorum. Arka kısmını da aynı şeyi yapacağım. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde dikeceğim kenarlardan. Arka kısmını da aynı şekilde iğneliyorum ve dikiyorum hepsini. Bu şekilde diktim. Gördüğünüz gibi. Şu kenarlarında birbiriyle ayrı yapmıştım. Bu şekilde birleştirdim kendim. Şimdi fazlalık kısımları temizliyorum. Ve köşeli olduğu için çevirdiğimde pot durmasın diye o köşelerin dikişe yakın yerlerinden ufak çıt atıyorum. Tam köşe yerlerine ufak bir çıt atıyorum. Dikkat edin, dikişi kesmeyin. Dört köşesine de çıtları attım. Şimdi çevirebilirim. Bu şekilde çevirdiğimde çok temiz bir yaka oluyor aslında. Bu yakayı çok seviyorum. Çok temiz görünüyor. İçeriden de dışarıdan da. Ufak olduğu için biraz detayları zorladı açıkçası.
Şimdi bu şekilde önce bir kat, sonra tekrar katlıyorum. İğneliyorum. Yani iki kere katlıyorum içten de. Çünkü içten de temiz, güzel görünmesini istediğim için iki kat katlıyorum. Şimdi her tarafını bu şekilde yapıp dikeceğim. Şimdi hepsini iğneledim. Ve tam kenarından gördüğünüz gibi düz tarafı bu şekilde görünüyor. İç tarafı da bu şekilde görünüyor. En köşesinden dikiyorum. Bütün iğnelediğim her yerini dikiyorum bu şekilde. Şimdi orayı diktim. Göstereyim şöyle. Bu şekilde. Şimdi kollarını yapacağız. Kollarını da aynı boynuna yaptığımız gibi parça keseceğim. Bak bir parçayı şu şekilde. Kolunu yerleştiriyorum. Ve aynı kol gibi orayı kesiyorum. Şimdi de kalın bir şekilde şerit halinde kesiyorum. Onun genişliğine siz karar verebilirsiniz. İçeri iki kere katlayacak şekilde olsa yeter. Kol çok küçük olduğu için dikerken biraz zorladı. Şimdi kol da bu şekilde dediğim gibi aynı boynuna yaptığımız gibi yapıyoruz ve dikiyoruz. İki tarafını da diktim ve elbisemiz bu kadar. Çok basitti. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir model aslında. Yakası, kolları da çok güzel durdu. Alt kısmını da göstermedim ayrıyeten. İçine bir santim katlayarak dikebilirsiniz. Çan şeklinde bir elbise oldu. Tabii ki istediğiniz şekilde yapabilirsiniz, altını düz indirebilirsiniz. Ben yakasını bu şekilde yapmayı tercih ettim. İçine gömlekle veya boş giyilebilir şekilde olsun diye. Çok tatlı durdu.
Ölçülerini büyüterek ya da küçülterek de istediğiniz yaş grubuna göre de ayarlayabilirsiniz. Kalıbını kıyafetinizden kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Kendi özgün tasarımınıza bağlı aslında. Çok temiz bir çalışma oldu. Elbisemiz bu kadar. Eğer hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.